Tek tıkla CMYK renk efekti. Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde gördüğümüz fotoğraf üzerinden hareket ederek tek tıkla gördüğümüz etkiyi elde edeceğiz. Action'lar sayesinde tabii ki de action'lar ne diye merak ediyorsanız hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk önce buradaki dokümanlarımı kapatıp sizlere action hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. İlk önce ben burada Adobe Photoshop CC kullanıyorum. 2015 tarihi itibariyle en güncel versiyonu şu an için ve İngilizce olduğunu fark etmişsinizdir. Onun için bu action'ı kurduktan sonra Photoshop programına bazen Türkçe kullanan arkadaşlarımızda küçük sorunlar ortaya çıkabilir. Onun için İngilizce kullananlar için ben bu action'ı kullanmalarını faydalı buluyorum. pcderslerim.com adresine ücretsiz olarak action'ı indirebilirsiniz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. Action'lara ulaşabilmemiz için yukarıdaki pencereden Windows'un altında yer alan Action panelini seçmemiz lazım. Aşağıya doğru hareket ettiğimizde gördüğünüz gibi burada Action kısmını görebiliriz. Alt F9'da tıkladığımız zaman kısa yollardan Action panelimiz açılacaktır. Gördüğünüz gibi Action panelinin bunun içerisinde yer alıyor. Şu an için gördüğünüz gibi Default Actions, yani Photoshop'un üzerinde kurulu gelen action'lar bunun içerisinde yer alıyor. Ben kendi action'ımı kuracağım. Nerede mi action'larım? pcderslerim.com adresine indirdikten sonra sizin karşınıza farklı bir dosya gelecektir. Adobe Bridge programına gittim. Burada 3 tane farklı dosyam var. Bir tanesi ATN, yani Adobe Actions, yani Photoshop'un action'ları anlamına geliyor. Bunu kuracağız. Action dosyamız bu. Yani pcderslerim adresine indireceğiniz dosya bu aslında. Sağ tarafta da iki tane görselim mevcut. Bir tane model, bir tane de en son hali. Ben ilk önce modeli isterseniz sürükleyip Photoshop programı içerisine bırakalım ve görelim nasıl bir etki elde edeceğiz. Dokümanım buraya geldi. İkinci işlem, action'ımı buraya yüklemem, gerçekleştirmem lazım. Nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Çok basit. Bridge programının içerisine gittikten sonra CMYK'nın üzerine çift tıkladıktan sonra otomatik olarak kurulum işlemi gerçekleştirecektir. Ve gördüğünüz gibi kurulum burada gerçekleşti. Ama diyelim ki bazen sorunlar çıkabilir ve çift tıkladıktan sonra bu kurulum gerçekleşmeyebilir. Peki ben manuel olarak kurulum nasıl yapabilirim? Çok basit. Action'ın üzerinde gördüğünüz gibi sağ üst köşede bir tane böyle ikon var. Ben bunu tıkladıktan sonra içerisine Load Actions kısmını bulacağız. Load Actions kısmını bulduktan sonra karşıma çıkan pencere içerisinden Action'ı ben nereye indirdiysem orayı bulduktan sonra seçip Action'ımızı load dememiz yeterli olacaktır. Şu an için ben kurulumu yaptığım için cancel dedim ve burada Action'ımız yer alıyor. İkinci işlem, şimdi ben buradaki üçgenin üzerine tıkladım ve burada gördüğünüz gibi birçok efektlerim var. Sadece CMYK renk efekti değil, sizlere sürpriz yapmak istedim. Hem CMYK renk efekti var, hem bulanıklaşma, güneş etkimiz var, farklı sevilme renklerimiz var, keskinleştirme, rüya modu ve matlaşma dediğimiz efektler var. Bunların her birisi hakkında ben sizlere eğitim verdim arkadaşlar. Ama buradaki efektimizi biz tek tıkla yapabiliriz bu sayede. İsterseniz de eğitimlerini de tane tane kanalımızdan izleyebilirsiniz. İlk önce CMYK renk efektini ben üzerine seçtim.
Play butonu yani oynat butonuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi sağ tarafta katmanlar oynamaya başladı ve siz hiçbir işlem yapmadan buradaki etkilerimizi aldık. CMYK renk efektimiz geldi. Görselimizin kalitesine göre buradaki efektlerimiz farklılık elde edebilir. Ama ne kadar buradaki şu an gördüğünüz fotoğraf normal fotoğraf makinesi değil de cep telefonuyla çekilmiş bir fotoğraf olduğu için sizler için bence uygun olacaktır ve daha güzel etkiler elde edeceksinizdir. Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz, birazcık bulanıklaştırım ortalığı. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ben bulanıklaşma işlemini üzerine seçtim. Oynat butonuna tıkladığım zaman gene sağ taraftaki katmanlar paneli hareket etti ve gördüğünüz gibi yukarı ile aşağı kısım bulanıklaştırdı ve ortadaki kısım böyle bir etki elde ettik. Bir sonraki aşamaya bakalım. Güneş efektimizi ilave edelim. Ben güneşin üzerine tıkladım. Oynat butonuna tıkladım ve güneş efektimiz buraya gelecektir ve gördüğünüz gibi güneş efektimiz buraya geldi. Ben şimdi diyelim ki güneşin burada olmasını istemiyorum da ortada olmasını istiyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Tüm efektlerimiz üzerinde manuel olarak oynama yapabilirsiniz. Nasıl mı? Sağ taraftaki katmanlar paneline dikkat edelim. Eğer sizde katmanlar paneli gözükmüyorsa bu da bir panel. Paneller nerede yer alıyor arkadaşlar? Windows menüsünün altında gördüğünüz gibi katmanlar panelimiz de burada. Kısa yolda F7. Ben şimdi buradaki ışığı değiştirmek istiyorsam bu akıllı obje içerisinde akıllı korumalı kutu ne anlama geliyor diye merak ediyorsanız eğer kanalımızda bununla ilgili de eğitimimiz var, izleyebilirsiniz. Ancak akıllı korumalı kutu sayesinde ben buradaki işlemlerin her birisiyle filtrelerimle oynama yapabilirim. Mesela lens flare yani güneşimiz anlamına gelen kısım, ben bunun üzerine çift tıkladığım zaman karşıma çıkan pencereden istediğim gibi güneşin sağa sola aşağı yukarı böyle bu şekilde hareket ettirebilirim. Büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirim ya da farklı etkiler buradan seçip uygulamamızı gerçekleştirebilirim. Şu an için buradaki güneş etkisini sevdim. Onun için cancel dedim. İhtiyacım yok ama siz buradan istediğiniz herhangi bir değişikliği yapabilirsiniz. Sevimli renklerimizden isterseniz ilave edelim. Sevimli renkler kısmını seçtim. Oynat butonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi direkt buraya efektimiz geldi. Ben bunun üzerinde istediğim gibi oynama yapabilirim ya da renkleri değiştirebilirim. Ancak ben burada şu an için action içerisinde böyle bir renk tonunu kullandım. Renkleri değiştirmek isterseniz eğer arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ taraftaki katmanlar paneli üzerindeki bu ikon üzerine çift tıkladığım zaman karşıma çıkan pencereden bu gradient kısmından istediğim herhangi bir rengi şu şekilde seçebilirsiniz ve değişik yapabilirsiniz. İstediğiniz kendi renklerinizi de buradan seçebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben şu an için bu renklerden memnunum, onun için burada uygulamamızı gerçekleştirdim. Şimdi keskinleşme kısmımız var. Buradaki keskinleştirme nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi görselimiz birazcık bulanık gibi sanki. Ben bunu keskinleştirme yapacağım. Onun için keskinleşme seçili olduktan sonra oynat butonuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada keskinleştirme işlemimizi gerçekleştirdik. Şu an için video ile ilgili olarak, kalitesiyle ilgili olarak burada çok fazla bilgi sahibi olamıyoruz. Yani keskinleşmenin ne kadar net olduğunu göremiyoruz. Ancak siz kendi fotoğraflarınızı uygulama yaptığınız zaman buradaki etkiyi göreceksiniz arkadaşlar. Rüya modu dediğim bir tane kısım var. Rüya modu ne anlama geliyor? İsterseniz bakalım. Ben oynat butonuna tıkladım ve rüya modu çalışma işlemimizi gerçekleştirdi ve gördüğünüz gibi şöyle sanki rüyadaymış gibi bir etki elde etti. Ama küçük bir sorunumuz var. Sanki renklerimiz birazcık daha patladı. Ben böyle olmasını istemiyordum. O zaman nasıl yapacağım arkadaşlar? Matlaştırmayı kullanabilirim. Ancak rüya modu üzerinde de ben birazcık bahsetmek istiyorum. Rüya modunun üzerinde değişiklik yapmak isterseniz eğer rüya modunu çalıştırdıktan sonra buradaki Gaussian Blur kısmını görebilirsiniz.
Ben bunun üzerine çift tıkladığım zaman karşıma çıkan pencereden imleci sağa doğru hareket ettirdiğimde burada farklı etkiler elde edebilirsiniz. Yani denemekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu action'a birazcık alışın ve alıştıktan sonra da farklı farklı etkileri buradan elde edebilirsiniz. Ben şu an için memnunum işlemden. Biraz önce de belirttiğim gibi buradaki renk tonlarımız birazcık patlamış sanki. Ben bunu birazcık daha düzene getirmek için ne yapacağım? Matlaştırma üzerine seçtim. Oynat butonuna tıkladım ve görselimiz matlaştı ve gördüğünüz gibi farklı güzel bir renk tonları elde ettim. Ben bu renk tonlarını nasıl değiştirebilirim ve daha farklı renk tonları nasıl elde edebilirim diyorsanız gene beni takip edin arkadaşlar. Şu an için ben buradaki katmanımı kapattım ve gördüğünüz gibi action panelimizi kapattık ve burada en sondaki matlaştırma action'ımız buraya geldi. Ben buradaki ikona çift tıkladım. Karşıma çıkan pencereden istediğim herhangi bir renk tonlarıyla oynayabilirim. Matlaşma aslında siyah tonlarını birazcık daha grileştirme anlamına geliyor. Ama gördüğünüz gibi bunun içerisinde birazcık yeşiller var sanki. Burada sanki kırmızılar var. Ben bunların üzerinde oynama yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? RGB, Red, Green, Blue. İngilizceden tercümede kırmızı, yeşil, mavi. Ben kırmızı dedim ya. İlk başta yeşil demiştim aslında. O zaman yeşil renkleri bunun içerisinden seçelim. Bakalım green yeşildi. Ben bunu seçtim. Şimdi bunun üzerinde istediğim gibi oynama yapabilirim. Buradaki temel mantık, çok fazla oynama yapmayın arkadaşlar. Çok fazla abartı yaparsanız göreceğiniz gibi burada istemediğiniz sonuçlar elde edeceksinizdir. Minnacık böyle küçücük oynamalar yaparak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Ben buradaki kısımlardan bahsetmek istiyorum. Siyah, gri ve beyaz var. Siyah ne anlama geliyor? Gölgeler, orta renkler ve beyaz renkler. Yani burada siz göz kararıyla gölgelerde mi ya da orta renklerde mi ya da beyaz renklerde mi oynama yapmak istiyorsunuz? Bunu siz kendiniz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi green değil red, yani kırmızıların birazcık daha azaltmak istiyorum. Buradaki gölgeler kısmındaydı kırmızılarımız sanki. Ben hafifçe böyle oynattığım zaman istediğim sonucu elde ettim. Bu göz zevki meselesi, isterseniz şu şekilde de bırakabilirsiniz. Ancak ben şu an küçücük böyle oynatma işlemimizi yaptım ve bundan memnunum. Buradaki istediğiniz herhangi işlemlerle de oynayabilirsiniz. Pratik yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Bu eğitim videosunu izledikten sonra en az 2-3 saatinizi ayırın ve pratik yapın arkadaşlar. Gerçekten farklı sonuçlar elde edeceğinizden emin olabilirsiniz. Şu an için eğitimimiz tamamlandı sanki. Umarım eğitimden memnun kalmışsınız arkadaşlar. Sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere destek olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.
Eğitimlerimizden memnun kaldıysanız beğen, yorum yap, paylaş. Bize destek olun.